Herkese merhaba arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi Aynı Reis'in ikinci bölümü karşınızdayım.
Başla.
Bu güzel Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ne adını bilmiyorum. Yanında kim var? Yanında Gökay var. Merhaba.
Ben de başladım. Arkadaşlar bugün sizlerle karşılaşacağım. Arkadaşlar benim hikayemde Eren var.
Merhaba. Kanka ben Y Apple aldım. Allah. Bana direkt Rad Forest yaptılar abi.
Evet arkadaşlar bugünkü
Bilin Rad Forest falan yaptılar.
konumuz arkadaşlar donor.
O senin sahne ki lan.
İşte start resetlenme.
Yani. Hayır, o MCSG'nin 1 Nisan şakası biliyorsun değil mi?
Ne?
Statları resetlediler ya.
Aha.
O MCSG'nin 1 Nisan şakası anlayışı.
Şakası ne içinmiş?
1 Nisan şakası. MCSG statları resetleyerek 1 Nisan şakası yaptığını düşünüyor.
Öldüm ben.
Abi yapma.
Evet arkadaşlar, buradan hepinizin amına koyayım.
İzleseydin ya beni. Oğlum belki alırım ben o oyunu. Bu arada sana bounty yatırdıktan sonra sen adam kesince bana da bir miktar puan geliyor. Galiba. Böyle bir şey vardı galiba. Arkadaşlar sesim ince geldiğine bakmayın. <laughs> Küçük değilim. Sıkıntı olmaz.
Oha, ruling geçti burada.
Ama geçti bir şey mi olmadı işte. <laughs> Ne oldu oğlum? Bugün geçti. Arkadaşlar MCSG bir Nisan şakası diye statları resetlemiş. Ama kılıç bulsam şu an çok iyi durumum da.
Şaka geçti aslında. Şaka çoktan geçti.
Evet zaten bu da yeni olmadı ki. Şakaya bak anasını.
Şakayı kaka yaptılar.
Aynen. Şaka ne oldu?
Kaka.
Poho. Efendim. Efendim. Efendim canım.
What?
Efendim diyorum. Kanka demedin mi?
Ne oldu?
Kanka demedin mi?
Hayır.
Arkadaşlar videoda kanka demediyse söyleyin ama kanka dedi.
Ananı ya öf.
Tabii video çıkarsa.
O biraz mantıklı. Oğlum ya izle beni ya, biraz chestleri söyle.
Ben odaya girdim bile, oynuyorum.
Taş baltayla oyun kazanıldı. Nerede görülmüş? Evet arkadaşlar, videoya başlayışıma da özenti demeyin.
Tamam.
Utku benle özenti çünkü. <laughs> Utku ben öyle yapıyordum diye öyle yapmaya başladı.
Çağrı'ya İsmet Zeki'ye ekliyorum. Geleceğim dedi.
Hayır abi, oyun aşağı alınır sakın.
Geleceğim dedi ama.
Ha.
Gideyim mi?
Ha? Ekleme. Oyun aşağı alınır oğlum, videodayım, manyak mısın?
Tamam.
Video kesiliyor sonra. O yüzden ekleme. Ortalarda ya.
Ben Ruling HD'nin arkasındayım şu an. Online odadayız.
Abim kessene.
Kılıcım yok ki.
Hangi map? Hangi map?
Zone 85 Rampart.
Oğlum nasıl kılıç bulamadın lan? Benim pro map mi?
Efendim?
Zone 80, Zone 85 Remembered benim pro map. Çok proca oynuyorum o map'te. Wow. Evet, buradan pro'lara da pro'sa da selamlar. Abi videoyu izliyorlarsa. Azize ve Barış'a selamlar.
Seni ifşa yaparım çocuk.
Ne?
Diyorum ki seni ifşa yaparım.
O ne demek?
Beyler o kadar velet ki ifşa olduğunu bilmiyor.
Hayır. Biliyorum. Şu an söylemek istemiyorum. Ayıp. Ayıp ayıp ya. Terbiyesize bak ya. Veya terbiyesize bakın ya.
Ya el ele velet, beyler el ele velet zina diyebiliriz.
Mal ya, o benim lafım. Öyle değilsin ya. O benim lafım.
Taş kılıç buldum bu arada.
Evet.
Gideceğim şimdi Ruling HD'yi keseceğim.
Bimbo çıkacak.
Gel buraya Ruling HD.
Bu arada arkadaşlar Ring HD İsmet RG değil söyleyeyim. Bizim İsmet değil. FPS gözüküyorsa da kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam.
Öldüm. O da söylüyor. O da kaçtasın, seni izlemeye geleyim.
28.43.
28.43.
Yes. Biraz bounty yatır daha oyun kazanayım. Böyle bir şeye geleyim.
Adın neydi?
Gaza geleyim. X sanki X. Gelmedin ki.
Geldim.
Tamam. 28.43. Stick sponsor olmuyor değil mi? Oo adamsın. Adamın dibisin de kanka. Orta nerede? Orta nerede?
Ben nereden bileyim?
Oğlum baksana.
Dakika. Neredesin sen? Start XX. Hayır, start yazdım. Start XX diye bir tane platin dolar varmış.
Adı neymiş?
XX adı oyundaki. Platin dolar.
Vay. Sadece XX adı. Öyle mi?
Aha.
Oha.
Evet.
Oyunda.
Hı hı.
Bizim oyunda. Ha.
Start XX yaz. Start XX yaz. Start XX. Start XX yaz, görürsün.
Allah yazamadım bekle. Allah. Oha. XX diye platin dolar var. Abi. Hiç gidesim yoktu biliyor musun? Oğlum orta nerede? Dur bulacağım şimdi ben. Geldim yanına giderek.
Ortada şu an çok, bak, güneşe doğru git, ortaya bulacaksın. Güneşe doğru git.
Biliyorum. Şey, şu an tam şeye doğru gidiyorum yani. Ben taş köprüden geçmiştim. Tam taş köprünün arkasına doğru gidiyorum. Durum benden kötü adam var mı?
Oo, senden kötü adam yok.
Oy.
Team de yapamayacağım ki adamlara. Sadece yazmak zorunda kalacağım. Baltam var. Oğlum yemeğim yok. Ananı yerde taş kılıç buldum. Oğlum baltam yok. Ay baltam yok mu lan? Yemeğim yok. Abi yemeğim yok. Yemek sponsoru.
Adamlara bakıyorum ben. Sponsor olamıyorum. 9 puanım kaldı. 9 puan.
Abi bütün puanını yatırdın. Kanka ben kazanamam bunu.
Senden kötü adam var. Tahta kılıç hatta. Ortaya doğru geliyor.
O nerede nerede nerede?
Bütün adamlar aynı.
Hepsi.
Bütün adamlar birbirlerinden kötü. Hepiniz birbirlerinizden çok kötüsünüz. Hepiniz.
En iyi durumu olan kim?
Hepiniz çok kötüsünüz. Sen.
Baba mı?
Vallahi.
Tamam GG. Adam geliyor mu?
Ortaya geliyor bir adam. Kes onu.
Hani nerede?
Bak suyun yanından geçti. Hani var ya dere. Senin geldiğin bir dere.
Şurada mı?
Sen ortaya bak da.
Allah! Özür dilerim arkadaşlar. Kimse gelmiyor. Ben G Apple'ımı yiyeyim de. G Apple'ım neymiş onun?
Kaç abonesin?
Ha?
Kaç aboneydin?
12. <laughs> İkinci videom olur. Team olalım. Team team. Kanka hemen şunu.
Kazandın değil mi?
Ben hemen ortaya gideceğim.
Kes.
Ben bekleyeceğim böyle. Oo sen bana mı dalacaksın kardeş? Git dal adama. Siz kapışın. Kapışın kapışın. Yürü git.
Kes, kes onu, kes onu, kes onu bence. Kes ortadakini kes, çabuk ortadakini kes. Kılıç yaptı.
Almak istemiyorum ben de. Şunlar bir kapışsın. Clean up'ın babasını atayım. Oğlum 150 point yatırdın. Clean up. Clean up. Çabuk. Abi hayır. Hack. Vurulmuyor. GG. Evet arkadaşlar.
Helal.
Bu kadar kötü armorla iyi kazandım.
Bitir. Evet. Dur seni yerine ben bitireceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu da çıkardık. Ay olmadı. Bir dakika dur. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.